Merhaba arkadaşlar, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumurta salatası yapacağız arkadaşlar. Malzemelerimizi sayalım. üç dört dal yeşil soğanım var. üç tane küçük şöyle arkadaşlar marulum var. Yarım demet maydanoz, altı tane yumurta. Yumurtalarımızı haşlamayla başlayalım arkadaşlar. Oda sıcaklığındaki yumurtalarımızı tencereme koyuyorum. Üzeri geçeş tane suyumu da ilave ediyorum. on dakika veya on beş dakika kaynatacağım arkadaşlar. Ocağıma götürüyorum. Arkadaşlar yeşil soğanımı doğramaya başladım. İsterseniz arkadaşlar sade marulla da yapabilirsiniz. Sade maydanozla soğan da koymayabilirsiniz. İsteğe bağlı. Arkadaşlar soğanımı doğradım ince ince. Marulumu da doğruyorum. üç dal kullandım marulumu ben. Yumurtalarım da pişti arkadaşlar. Yumurtalarımı soyup geliyorum. Arkadaşlar yumurtalarım da hazır, pişti, soydum. Ortadan keserek doğruyorum arkadaşlar. sekiz parçaya bölüyorum.
Uygun bir kabıma koyuyorum arkadaşlar. Karıştıracağım kabıma hepsini. Marulumu koyuyorum arkadaşlar. Soğanımı da koyuyorum. Yarım demet maydanozumu da koyuyorum. Maydanozumu önceden doğramıştım ben. Yavaşça karıştırıyorum. Yarım bir tane limonumu sıkıyorum arkadaşlar. İsteğe bağlı arkadaşlar, severseniz dereotu da koyabilirsiniz. üç yemek kaşığı da sıvı yağ koyuyorum. Yarım tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Tuzunu damak zevkinize göre de ayarlayabilirsiniz. Yavaşça karıştırıyorum. Bol yeşillikli salata oldu arkadaşlar. Deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Servisimizi yapalım.
Arkadaşlar servisimi yaptım. Üzerine yarım tatlı, çay kaşığı toz pul biber serpeledim. İsteğe bağlı. Deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup daha değişik tariflerden haberdar olmanız için zil sesini açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Yepyeni bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.